Her birinizi ayrı ayrı, teker teker, uzaktan yakından teşrifleriyle bu programı onurlandıran siz kıymetli dostlarımızı en kalbi duygularla canı gönülden selamlıyoruz. Gecemize Profesör Doktor Mustafa Karataş konferansımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sözlerin ve bestelerin en güzeline ses vermek, sadra şifa, gönle huzur, kalbe inşirah veren en mükemmel ayet-i kerimeleri okumak üzere huzurlarınıza Mehmet Emin Mülayim hocamızı davet ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين. بحرمة سر سورة الفاتحة.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Diyarbakır Ulu Camii İmam Hatipi Mehmet Emin Mülayim hocamızdan Allah razı olsun. Sesine, nefesine, hissedip hissettiren gönlüne sağlık. Alkışlarınızla huzurlarınıza Profesör Doktor Mustafa Karataş geliyor efendim.
Alemlere rahmet, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat, aline, ashabına, siz değerli kardeşlerime selam olsun. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar diliyorum efendim. Ve bugünkü konumuz, bugünkü sohbetimiz Musa aleyhisselam. Allah mekanını cennet, bizi de ona komşu eylesin. Onlar en büyük ulul azim dediğimiz peygamberlerin içerisinde de Allah'ın seçtiği özel insanlar. Allah onun yolunda eylesin. Musa, Musa, İbranice su ve sanduka demek. Firavun rüyasını kahinlere anlattı.
Kahinler rüya tabir edince şunu söylediler Firavun'a. Senin gördüğün bu rüyanın tabiri yakın bir gelecekte senin sevmediğin bir kavimden bir insan çıkacak ve seni saltanatını yerle bir edecek, seni saltanattan aşağı indirecek ve öldürecek. Firavun dehşete kapıldı, sevmediği kavim İsrailoğullarıydı. O zaman bunun halline bakalım, çaresine bakalım diyerek kahinlerle şu kararı verdi. Bundan sonra doğacak olan bütün İsrailoğullarının erkek çocuklarını keselim, öldürelim. Musa aleyhisselam doğunca anası korkmaya başladı. Yavrumu elimden alacaklar demeye kalmadı. Bastılar evini. Kızıyla beraber ne yapacaklarını şaşırdılar. Allah Kur'an'da bunu açıklıyor. Biz Musa'nın annesine vahyettik. Korkma, evladını bir sandukaya koy ve Nil'e bırak Allah'ın adıyla. Biz onu yaşatacağız ve onu seçeceğiz. O peygamber olacak diye anneye vahyedince anası Allah'ın adıyla sardı, sarmaladı. Bir beşik gibi sanduka içerisine, sepet içerisine koydu Musa'yı ve evinin arkasından askerler gelmeden Nil'e bıraktı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana emanet ediyorum. Sana teslim ediyorum. Yavruma sahip ol ya Rab, sana veriyorum. Rabbim yol bilmem, iz bilmem. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Karnım da aç, çok zor durumdayım, bitkinim. Doyacak kadar senden rızık istiyorum. Ölmeyecek kadar Rabbim bana rızık gönder. Dua edip beklemeye başladı. Suyumuzu doldurdu, hayvanlarımızı suladı. Çobanlardan müsaade istedi ve bize emanet edip bizi gönderdi. Sana da selam yolladı. İyi bir genç bu. Hayalı bir genç bu. Düzgün bir insan bu. O zaman gidin ne olur onu yemeğe çağırın. Bize böyle bir iyilik yapmış insana borcumuz var. Bir iyilik ve karşılığını verelim. Peygamberlerin asası ondan önce hep Şuayb Aleyhisselam'da birikmişti. Ve Musa Aleyhisselam o asalardan birini aldı. O bir peygamber asasıydı. Şuayb Aleyhisselam hemen vermek istemedi ama tekrar karıştırdı, getirdiler. Aynı asa yine Musa'ya gelince tamam bu asa senin olsun, kıymetini bil. Asasını yere atar atmaz Musa Aleyhisselam kendi kaçtı, dehşete düştü. Asa ejderha olup hareket etmeye, sağa sola saldırmaya başladı.
Çekirge istila etti Mısır'ı. Bütün ekinler talan oluyordu. Kıtlıklar başladı. Kurbağalar istila ediyordu. Kaplarda açtıkları zaman kurbağalar evleri basıyor, kaplardan kurbağalar çıkıyor. Yukarı gittiler deniz, aşağı gittiler deniz, asker yaklaşıyor. Firavun yaklaşıyor. Elini açtı Musa, Ya Rab bizi yok etme. Bizi kurtar Firavun'un zulmünden, sen vaat ettin. Vaadinden dönmezsin. Bu kadar insan bana güvendi geldi. Rabbim beni mahcup etme. O sırada emir geldi Musa'ya. Ey Musa, asanı denize vur. Denizin yarıldığını göreceksin. Her kabile 12 koldan arkasına bakmadan son sürat denizi geçsin. Emir verilince sular yarıldı Musa için. Allah'ın mucizesi bir daha görüldü. Firavun dedi ki görmüyor musunuz onlar nasıl geçiyorsa biz de geçeriz. Haydi emrediyorum askerlere, gireceksiniz denize. Ve onlar da sürdüler atlarını. Allah bütün İsrailoğulları kıyıya geçtikten sonra denize emretti. Kavuş ey deniz. Ayrılan sular birleşsin. Deniz tam ortadayken Firavun ve askerleri kavuşmaya başladı. Geri dönmek mümkün değil, dolmuş orası sularla. İleri gitmek mümkün değil, orası da dolmuş, kapanmış. Çırpınıp durdular ve Firavun son anda Musa'nın Rabbine şimdi inandım dedi. Ama bu son yesali iş işten geçme halinde imanı kabul edilmedi. Geceniz, Ramazanınız, sahurlarınız bereketli olsun. Ömrünüz bereketli olsun. Dualarınız kabul olsun. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.